Bugünlerde özellikle İç Anadolu'dan, Doğu'dan, Karadeniz'den ve Trakya bölgesinden sıkça şu soruyu soruyorlar. Abi önümüzde kış ay geliyor. Kış ayında rasyonumuzu aynı mı tutmalıyız? Kış ayında hayvanlarımızı soğuktan nasıl muhafaza etmeliyiz? Kış aylarında bir değişiklik yapmamız gerekiyor mu? İşletmelerimizi kapatmamız gerekiyor mu? Bağlamamız mı, açık mı yapmamız gerekiyor diye önemli önemli sorular soruyorlar arkadaşlar. Hepsi birbirinden kıymetli sorular soruyorlar. Biz de bu akşam inşallah Allah'ın izniyle dilimizin döndüğünce tecrübelerimizi aktarmaya çalışacağız. Öncelikle hayvanımızı tekrardan hatırlayalım. Hayvanımızın ne olduğunu bir daha öğrenelim. Arkadaşlar, ineklerimiz bir doğa hayvanı, mera hayvanı. Bu hayvanlarımız merada hayatlarını idame ettirdiği dönemlerde ve de fıtratlarında arkadaşlar bu hayvanların eksi yirmiye kadar, eksi yirmiye kadar hiçbir sıkıntı yaşamadan hayatlarını idame ettirebilme bir metabolizmaları, bir bağışıklık sistemleri, bir kas sistemleri, bir vücutlara sahipler. Bugün de merada dolaşan hayvanlarımız ki doğu tarafında bu fazlaca var veya İç Anadolu'da da var. Mera bölgesinde hayvanlarını besliyorlar. Hatta soğuk havalarda kışında çoğunlukla ovaya, yani aşağıya, daha sıcak bölgelere hayvanlarını indirmeden direkt kışı merada geçiren bölgelerimiz de var ki doğru yapıyorlar. Çünkü arkadaşlar hayvanlarımız bilhassa işletmeye yeni yeni giren, yani yeni yeni hayvan alan arkadaşlar daha çok biliyordur, daha çok gözlemliyordur bunları. Mesela bir hayvanı bir yerden bir yere götürdüğünüzde arkadaşlar hayvan önce yarım saat, bir saat kadar ortalığı koklar. Her tarafı koklar. Gerekirse diliyle de yalar. Hatta işletmenin içerisinde başka hayvan varsa da arkadaşlar o hayvanla da bir şöyle bir itişir kakışır. Yani oranın kraliçesi kim olacak, kim oranın daha kabadayısı olacak diye bir çatışmada yaşıyorlar. Bunu fıtratında olan hayvanın yerini belirleme, o işletmede olduğu yere, o bölgede en ona uygun, fıtratına uygun yeri bulabilme, en güzel rahat edebileceği yeri bulabilme, en güzel şekilde bundan sonra orada kaldığı sürece nerede daha rahat edebileceği yeri kendine seçmektedir. Mesela işletmelerimizde dikkat ediyorsunuzdur. Hayvanlarımız genelde, mesela hayvan sayısı çok olan işletmelerimizde genelde hayvanlar ortalamada baktığınızda hepsi her zaman yattığı bölgede yatar veya şöyle bizim gibi kilit sisteminde hayvanları gördüğümüzde göreceksiniz ki her hayvan girdiği kilide Tekrar girer. Yani başka bir kilide girmek istemez. Sürekli o kilide, sürekli aynı yere girmek ister. Bu hayvanın kendi fıtratında var. Bunu neden anlatıyorum? Arkadaşlar, hayvanlar da merada dolaşırken, merada oldukları sürece, merada dolaştıkları sürece hayvanlar o merada nerede kış aylarında, soğuk aylarında bilhassa nerede rüzgar gelmeyen yer var, nerede birkaç derece daha sıcak bir yer var, nerede daha kuytu, hangi ağacın, hangi taşın arası yerler var diye bilirler, seçerler ve çok soğuk, ayaz ve de çok karlı, çok soğuk havalarda sürekli o yerlere gidip kendini muhafaza ettiğinden dolayı arkadaşlar merada herhangi bir sıkıntı yaşamamaktadır ve eksi yirmi dereceye kadar hiçbir sorun yaşamamaktadır hayvan. Peki bizim işletmelerimizde nasıl olacak? İşletmelerimizde hayvanlarımız, mesela benim tip işletmeler böyle bu şekilde. Ben Ege bölgesinde olduğum için arkadaşlar bizim Ege bölgesinde çok sert kışlar geçmiyor. Çok sert soğuklar olmuyor. Olsa dahi en fazla bir hafta, bilemediğiniz on gün sürüyor. O da hayvana fazla bir zarar vermiyor. Ama yine de yine de o çok soğuk havalarda arkadaşlar dikkatli olmamız lazım. Poyraz dediğimiz, yani doğu tarafından gelen sert rüzgarı kesmemiz gerekiyor. Çünkü hayvan rüzgardan rahatsız olur. Sert, soğuk rüzgardan hasta olur, hasta olur olacaksa veya etkilenecekse etkilenin arkadaşlar. Kuru soğuktan hayvan etkilenmez. Kuru soğukta onun metabolizması, onun bağışıklık sistemi, onun işkembe çalışma şekli, onun rasyonu, önünüze, önüne verdiğiniz rasyonu, ondan da bahsedeceğim birazdan. Rasyonunu o hayvan zaten geviş getirdiği için sürekli kendini ısıtmakta olacağından dolayı kuru soğuklarda hayvan etkilenmez. Ama işletmeniz rüzgar alıyorsa, bir yerden soğuk rüzgar geliyorsa, batı tarafından değil doğu tarafından genelde gelen soğuklarda arkadaşlar bunu, o rüzgarı, o soğuk rüzgarı kesmemiz lazım. Mesela şöyle göstereyim ben birebir benim. Şu taraf benim doğu tarafım oluyor. Ben kışın o taraftaki o bölgeyi komple brandayla, bakın orada hatta bir parça kalmış görüyorsunuz. Brandayla komple o tarafını kapatıyorum arkadaşlar. Yani doğu tarafından gelen o soğuk rüzgarı kesiyorum. Hayvan etkilenmesin diye. İçerideki sıcaklık, o rüzgarı kessem dahi içerideki sıcaklık çok az sürse de yine de eksilerin altına düşebiliyor. Ama rüzgar almadığından dolayı arkadaşlar hayvan, bu hayvanlar geviş getirdikleri için, yani sürekli metabolizmaları çalıştıkları için onlar kendilerini ısıtıyorlar arkadaşlar. Isıttıkları için herhangi bir sıkıntı yaşamıyorlar.
Doğu tarafında veya İç Anadolu'da kışlar daha uzun, daha sert ve de kar yağdığı için bizim buralarda kar olmuyor. Bizim sadece birkaç, dediğim gibi bir hafta kadar ayaz oluyor. Çok e, sert soğuklar oluyor ama dediğim gibi bu kısa sürüyor. Yine de bu kısa sürmelerde bizim batıda olan, yani Ege bölgesinde olan arkadaşlar yine de eğer imkanları varsa, imkanları varsa önce yapacakları şey suluklarda arkadaşlar buzlanma oluyor ya, buzlanma olmamasını önleyin. Gerekirse suluklarınıza bilmiyorum altlarına ona göre e, U F O dediğimiz sobalar var. Onları ben öyle yapıyorum mesela, her suluğumun altına bir tane U F O soba yakıyorum. O çok soğuk havalarda ki su sıcak olsun, ılık olsun, buz tutmasın. Bu hayvanlar kışın aldığı rüzgardan etkilenmiyor arkadaşlar. Bakın gene söylüyorum, soğuklardan etkilenmez ama içtikleri soğuk sulardan. Zaten hayvanın çok su içtiği için bu hayvanlar biliyorsunuz gün içerisinde yüz litreye kadar, yüz yirmi litreye kadar soğuk havalarda su içiyor bu hayvanlar. Ve kışın bu biraz daha az oluyor ama yine neticede yetmiş seksen litre günlük su içiyor. O suyu arkadaşlar, aman özellikle suyu diyorum, sıcak tutmaya bakın. Çünkü hayvan Hayvan eğer hasta olacaksa içtiği, suda, içtiği sudan hasta oluyor arkadaşlar. Yani boğaz enfeksiyonu, solunum sistemi enfeksiyonu aldığı nefesten ziyade içtiği sudan olduğu için sulukların altına ben yine söylüyorum. üç tane, yani her padoğumda benim suluk vardır. üç büyük padoğum, diğer suluklarım da var mesela. Toplam yedi tane suluk var. yedi tane suluğun altına arkadaşlar gece sabaha karşı, yani bütün gün değil, gece sabaha karşı don olduğu için o gece sabaha karşı iki üç saat şöyle o sulukların altına o U F O'yu yakıverin. Isınsın yani, su sıcak dursun. Hayvana da faydası olur. Bu şekilde önlem almaya çalışın. Bu Ege bölgesinde yetiştiricilik yapan arkadaşlar için bunu anlatıyorum. Ve de go, e, doğudan gelen, yani soğuk rüzgarı kestiğimizde arkadaşlar bizim işletmelerimizde herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Kış aylarında sadece şunu, şunu da söylüyorum arkadaşlar. Kış aylarında rasyonumuzda saman ağırlıklı, arpa ağırlıklı ve melas ağırlıklı bir rasyonumuz olması lazım. Çok soğuk havalarda arkadaşlar samanı, yoncayı değil, samanı. Samanı biraz fazlalaştıralım çok soğuk havalarda ve arpayı biraz çoğaltalım. Yani bir kilo veriyorsanız bir buçuk kilo enerjiyi çoğaltalım. Yani rasyonun içerisinde enerjimiz enerji bazlı olsun, hayvanın içi sıcak dursun. Bunu da samanla tamponluyoruz. Yani arpayı çoğaltacağımız için arkadaşlar, arpayı biraz daha çoğaltacağımız için, asidoz olmaması için samanı da çoğaltıyoruz ve hayvan daha sıcak oluyor. İşkembesi hem enerjiyle hem samanla daha sıcak olmuş oluyor. Daha fazla geviş getirmiş oluyor ve hayvanımızı da içten sıcak tutmuş oluyoruz. Suluklarımızdaki sular da eğer ki ılık ve de onu rahatsız edici derecede sularımız eğer ki sıcak, e, soğuk olmaz sıcak olursa hayvanımız hiçbir sıkıntı yaşamadan kışı atlatabilir.
Çok eğer ki soğuksa gene ben e, etrafımı kapatmak istiyorum diyorsanız arkadaşlar damın etraflarını gece sadece kapatın. Mesela bakın şöyle göstereyim. Gece oldu gerçi biraz ama şöyle diyelim ki komple dama branda indirmek istiyorum ben diyorsanız arkadaşlar şu şekilde, ki biraz külfetli olur ama olsun, ne yapalım. Sadece geceler arkadaşlar, gündüzleri o brandaları kaldırıyorsunuz. Bakın gündüzleri o brandaları kaldırıyorsunuz. Gece brandayla kapatabilirsiniz. Benim işletmenin bir tarafı zaten otla dolu. Bu taraf her zaman kapalı benim. Ama kış aylarında eğer ki işletmenizin etrafı böyle açıksa arkadaşlar ve ben rahatsız oluyorum. Doğu tarafını kapattım, yani soğuk rüzgarı kapattım ama diğer taraflarını da kapatmak istiyorum. Hem kendim hayvanların yanında çalışırken sıcak olsun, hem hayvanlarım da sıcak yerde dursun diyorsanız ve branda ile eğer işletmelerin etrafını kapatacaksanız aman arkadaşlar gece sadece, gündüz kapatmayın. Neden? Çünkü bu hayvanların arkadaşlar unutmayın, İşletmelerdeki gübrede metan gazı ve de asit var. Bu hayvanları eğer her tarafını kapalı olursa ve hiçbir yerden hava almazsa, bir hava sirkülasyonu olmazsa hayvanlarımızın ciğerlerini zorlar. Yani bir yerden koruyayım derken bir yerden bozarız. O yüzden diyorum gece kapalı kalsın ama gündüz muhakkak yine tekrardan o brandaları, hatta doğu tarafındaki brandayı bile sabah güneşini görsün diye doğu tarafındaki brandayı dahi kaldırın. Öğleden sonra eğer çok gene soğuk gelirse tekrardan kapatabilirsiniz doğu tarafı ama gece saat ondan sonra ancak her tarafı kapatmayı düşünüyorsanız her tarafı o zaman kapatın arkadaşlar. Daha önceden e, yani bütün gün kapalı durmasın, aman dikkatli. Kış aylarında doğu tarafında veya İç Anadolu'da işletme sahibi bu işi yapan arkadaşlar, yani beni arayan arkadaşlar. Arkadaşlar işletmelerinizin nasıl olduğunu bilmiyorum. Bakın bir hayvanı bir hayvanı tekrar söylüyorum. Çünkü doğu tarafında bunu, yani İç Anadolu'da da doğu tarafında da bunu yazan arkadaşlar da çok görüyorum. Hayvan sevgisi çok olduğu için, atadan da onlara yansıdığı için bu iş, bu işi yapmak da istedikleri için bazı işletmeler bağlı, yani hayvanları bağlayaraktan, süt hayvanı dahi olsa bağlayaraktan bakıyorlar. Arkadaşlar ben bağlı hayvan bakımına karşıyım. Ama o şekilde ben bakacağım diyorsanız, hayvanın bu şekilde de alışık diyorsanız yapacak bir şey yok. Bakabilirsiniz. Ama o işletmeler, az önce söylediğim şey size de geçerli. Her tarafı kapalı işletmeler. Belli ki bağlı olduğu için her tarafı kapatmalı işletmelerde, yani ev tipi, duvar tipi, yani biraz daha böyle dam dediğimiz, yani eski kargir damlar gibi işletmelerde bakıyorsunuz. Yani çok soğuk havalarda arkadaşlar muhafazası evet güzel oluyor. Oralara, hatta onun içine çok soğuk havalarda az önce dediğim gibi bir soba, bir herhangi bir ısıtmayla bunu kışları, yani geceleri, kışın geceleri e, bu şekilde Hayvanlarımızı soğuktan kollamaya gayret gösterebilirsiniz. Ama arkadaşlar siz de gündüz muhakkak orada e, damınızın iki tarafını veya işletmenizin iki tarafını muhakkak gündüz açın. Sobaları kapatın. Gündüz soba çalıştırmayın. Hayvanların yanında gündüz kesinlikle soba olmasın. Çünkü sobanın sıcaklığı, metan gazı, asit, oradaki o nefesi zaten işletmeye girdiğinizden önce siz rahatsız oluyorsunuzdur. Siz ne kadar rahatsız oluyorsanız inanın bu hayvanlar sizden daha fazla rahatsız oluyorlardır. Belli etmeseler de. Çünkü sizin ufacık burnunuzdan aldığınız nefes, bir de onların burunlarına bir bakın. Şöyle yakından bakalım kızım. Ya bakalım burun deliklerini bir görelim. Bakın şu burun deliklerine. Buradan bir nefes aldığında düşünün artık nasıl bir nefes alıyor ve diye, direkt ciğere gidiyor. Beyin ciğere gidiyor. Yani o hava sirkülasyonu olmayan bütün işletmelerde kışın e, geceleri kapatın, kollayın ama gündüz muhakkak açın. Muhakkak her tarafını açın arkadaşlar. Yine sizin için de söylüyorum. Rasyonlarınız enerji bazlı olsun. Enerji, yani arpayı biraz çoğaltın. Melas, melas kovaları var, yalama kovaları. Bu kovalar kışın çok önemli. Melas e, şeyin üstüne döktüğümüz sıvı melaslar da var. E, rasyonların veya yemlerin üstüne döktüğümüz sıvı melaslar da var. O sıvı melaslardan da alın arkadaşlar. yirmilik bidonların içinde var bu. O sıvılık melasları da alın ve o melaslardan da rasyonların içine dökün. O petmez gibi gelecektir ona. O pekmez gibi onu sıcacık tutacaktır içi. Hatta ve hatta arkadaşlar e, İç Anadolu'da çoğu insan petmez yapıyordur. Eğer ki hayvan sayınız azsa veya çok petmeniz, petmeziniz varsa petmez de çok soğuk havalarda çok çok iyi gelecektir. Hayvanın içini sıcak tutacaktır. Bunu da lütfen not düşelim. Yine tekrarlıyoruz arkadaşlar. Doğudaki arkadaşlarımız, eğer ki bağlı tutuyorsanız, gece her tarafı kapatıyorsanız gündüz muhakkak açın. Veya benim gibi bu tip, yani e, serbest serbest sistemde hayvan besliyorsanız, işletme içerisinde serbest bir işletme ise ve çok soğuk, karlı, çok soğuksa arkadaşlar yine işletmenin her tarafını, ama tavsiyem sadece rüzgar alan, o doğudan gelen o sert rüzgar var ya, poyraz dediğimiz, o rüzgarı kesecek bir şekilde arkadaşlar sadece işletmenizi kapatın. Diğer iki yer, diğer iki yer yani bir işletmelerin, bütün işletmelerimizin her zaman açık olan, yani bizim tip işletmelerimiz her zaman bir tarafı kapalı oluyor zaten arkadaşlar. Şu şekilde. O yüzden diyorum iki tarafı açık kalsın, iki tarafı kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ama eğer ki kışın o gün biraz daha güzelse, gece soğuk, Gündüz güzelse o tarafı, doğuyu da açın arkadaşlar. Yani işletmelerimizin her tarafın açık olması her zaman faydalıdır. Dediğim gibi metan gazı var, asit var ve hayvanlarımızın ciğerlerini hayvanlarımıza rahatsızlık verir, hayvanlarımıza sıkıntı verir arkadaşlar. O yüzden diyorum açalım, o hava sirkülasyonunu yapalım diye. İmkanınız varsa, imkanınız varsa ki imkan bir şekilde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Kış aylarına gelmeden. Mesela bu aylarda yağmurlar başlamadan birkaç gün sonra ben videoda çekeceğim. İşletmenin gübresini almaya gelecekler. Kış aylarına girmeden, yağmurlar başlamadan bu tip işletmeler lütfen gübrelerini, yani işletmenin altındaki yazın biriken gübreleri çeksinler ki o da hazırlık olsun kışın. Ee, biliyorsunuz hava alamayacağı için kışın, bir de her taraf kuru olamayacağı için, bir de fanları çalıştıramayacağımız için arkadaşlar kışın zeminler biraz cıvık oluyor. Zeminler cıvık olduğunda hayvanlarımızın ayakları gübreye veya o cıvık e, çamura batabiliyor. Batmaması için hayvanlarımızın tırnakları, ayak sıkıntısı veya ona benzer yattığında rahat edememesinden dolayı sıkıntı yaşamaması için arkadaşlar daha bu aylarda mesela Ekim ayına kadar işletmelerimizin gübrelerini çektirelim, temizleyelim şimdiden. Hemen akabinde birkaç çuval kireç alalım. Temizlediğimiz gübrenin üstüne hemen kireç atalım. Varsa herhangi bir mikrop kireçle kırılsın, o da bitsin, ondan da kurtulalım. Kışın hayvanlarımız yine cıvık olacaktır. Neticede e, yani idrar, dışkı orada bir birikim olacaktır. Toprakla karışacaktır. Ne kadar da e, kollamaya çalışsak yine cıvıklık olacaktır ama minimumda tutmaya çalışalım. Çünkü zemin, her zaman söylüyorum, çok önemli arkadaşlar. Hayvanın yattığı yer çok önemli. Hayvan eğer yattığı yerde şöyle rahat rahat geviş getiremiyor, ayaklarını uzatamıyor, bir sıkıntılı vaziyeti aynen bizim gibi düşün arkadaşlar. Eğer gece yattığımız yatakta rahat yatamıyorsak, rahat edemiyorsak, rahat uyuyamıyorsak, yatağımız temiz değilse, çarşafımız temiz değilse, yastığımız temiz değilse, yatağımız yani minderimiz belimizi, ıvırımızı, zıvırımızı rahatlatmıyor, rahatsız ediyorsa, nasıl sabah kalktığımızda e, sanki dinlenmiş değil daha fazla yorgunmuş gibi kalkıyorsak da gün içinde hiç verimimiz olmuyorsa aynı şekilde hayvanlarımız da öyle oluyor arkadaşlar. O yüzden zemin temiz olsun. Kışın da zemini temiz tutmaya çalışalım. Kışa girmeden zemin, zemin, zeminimizi temizleyelim, kireçleyelim, minimuma indirelim. Zira cıvık, yani cıvık zemin önce tırnağı yumuşatır. Tırnağı yumuşattıktan sonra e, ayakta yani tırnakta iltihap oluşur. Ayakta iltihap oluştuğunda topallama oluşur. Topallamayı eğer gideremezsek, bir de kış aylarında nalbant da çağırsan, o sıkıntıyı gidersen de antibiyotik kullanarak da gidersen yine cıvık olacağı için yer, hayvanın ayağı erken düzelmez, hatta hiç düzelmez. Hala topallık devam eder, hala sıkıntı olmaya devam eder. O yüzden bu tip sıkıntılardan da kollayabilmemiz için arkadaşlar kışa girmeden zeminimizi temizleyelim.
Zeminimizi tertemiz tutalım. Ona göre e, hayvanlarımız rahat rahat kışı geçirsinler. Sadece rüzgarı kesmek, sadece soğuğu kesmek değil arkadaşlar. Zemin, suluk, bakın zemin, suluk çok önemli arkadaşlar. Ondan sonra artık soğuğu, soğuğa karşı önlem almaya başlıyoruz. Soğuğu, rüzgarlarını kesiyoruz. Çok soğuklarda yine etrafını kapatıyoruz. Ama yine söylüyorum arkadaşlar, gündüz muhakkak damın her tarafını, işletmenin her tarafını kapattığımız her tarafı açıyoruz. Zira unutmayın, gene söylüyorum, tekrar tekrar tekrarlıyorum. Bu hayvanların, bu işletmelerimizde metan gazı var, asit var ve bu hayvanlar, biz burada belki bir saat iki saat duruyoruz ama bu hayvanlar burada yaşıyorlar. Bu bölgede burada yaşadıkları için merada hayvanlarda sıkıntı olmaz ama böyle kapalı alanda yaşadıkları için arkadaşlar ciğer problemi, ondan sonra e, erken hararet problemi, akciğer, tüberküloz, ona benzer diğer solunum sistemi rahatsızlıkları oluşmaya giden sıkıntılar oluşur ve beni artık ararsınız, dersiniz ki abi benim hayvanım öksürüyor, abi benim hayvanım çok e, hızlı soluyor, abi benim hayvanın e, ağzından burnundan salyalar geliyor falan demeye başlarsınız. Dememek için bunların önlemini alalım arkadaşlar. Eksik bir şey söylediysem yine yazarsınız, yine belirtirsiniz. Olabilir, insan konuşurken bazen aklına gelmiyor arkadaşlar. O yüzden tekrardan eğer eksik bir şey söylediysem ben e, şey yaparım. Tekrardan size, siz beni uyarırsınız, yazarsınız. Tekrardan gene bir konuşma yaparız arkadaşlar gerekirse. Herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle TikTok'ta, özellikle TikTok takipçilerime çok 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 teşekkür ediyorum. Yani her videomu e, aşırı derecede bir şekilde, yani aşırı derecede izlenim oranı, beğenim oranı alıyorum. Çok çok teşekkürler. Instagram'dan da aynı şekilde haklarını yemeyeyim. Instagram'da da beğeniliyorum. YouTube'çular Allah razı olsun. Onlar zaten uzun zamandır beraberiz YouTube'çularla. Bir de arkadaşlar şöyle de bir e, teşekkür etmek istiyorum. Tekrardan size, hepinize teşekkür etmek istiyorum. Ben üç aydır YouTube'da video yayınlamaya başlamıştım. üç aydır video yayınlıyorum. E, ve YouTube'dan bana artık e, sen bizim üreticimiz oldun. Yani video üreticimizsin. Senin, seni de biz iş ortaklığına kabul ettik deyip bana sağ olsun ilk mektubumu, yani ilk ödememi yapmışlar, göndermişler. E, hepinizden Allah razı olsun. E, sizin sayenizde kanalımız genişledi. YouTube'da kanalımız genişledi. Kanalımız ileriye gitti. Ee, biz de artık bundan sonra YouTube üreticisi olarak kabul edildik ve ilk e, mektubumuzu, ilk faturamızı, ilk ödememizi aldık. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun tekrardan arkadaşlar. Ee, çok çok teşekkürler. İnşallah önümüzdeki günlerde yine tekrardan yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.